Herkese merhaba. Sizlerin de bildiği gibi bu kanalda birçok müzik alanı üzerinde belirli konularda paylaşımlarda bulunuyoruz ve izleyenlerin, dinleyenlerin, takipçilerin de bu konular üzerinde kısmi olarak bilgiler edinmelerine imkanlar sunmaya çalışıyoruz. Bizlerin kendi imkanları çerçevesinde. Ve bu kanalda sizlerin de bildiği gibi müzik tarihi üzerine, opera tarihi üzerine, ses eğitimi, müzik kültürü gibi birçok alan üzerinde belirli kavramsal sınırlılıklar içerisinde sunumlar yapmaya çalışıyoruz. Bugün yine opera tarihi paylaşımı ile ilgili bir video ile karşılaştınız. Birçok opera tarihi videosu çekmiştim öncesinde. Sizler de bunu belki bilebilirsiniz veya bilmeyenler varsa bunlar da inceleyeceklerdir isterlerse. Bugün daha genel bir yaklaşımla 12 büyük opera bestecisinin genel özellikleriyle, genel bilgileriyle incelemesini yapacağız sizlerle birlikte. Opera dünyasının tabii ki inanılmaz çok sayıda bestecisi var ve hala da besteci sayıları ilerlemekte. Güzel eserlerle karşılaşmaktayız. Hem Türk müzik kültüründe hem de klasik ve Avrupa müzik kültüründe. Bizler tabii ki burada ne yapacağız? Geçmişten günümüze kadar ulaşmış 12 dev opera bestecisini bu videoda incelemeye çalışacağız. Daha genel bir yaklaşımla. Belki bu besteciler hakkında ileride daha da özel, sadece besteciye özel hazırlanmış videolar çekilebilir. Onunla ilgili de çalışmalar yapacaktır herkes ve ben de yapacağım tabii ki. Bu süreçte de bu dersimize daha genel bir yaklaşımla inceleyelim. Fakat opera sanatı üzerine çok kısa bilgiler verelim öncelikle. Belki ilk defa izleyecekler olabilir. Opera ile ilgili bir video. Opera, Wagner'in dediği gibi sanatların birleşimi dediğimiz büyük ulu bir sanattır. Tabii ki büyük bestecinin o sürece kadar oluşturduğu opera birikimi ve opera kültürü, opera sanatı üzerine tartışmalı bilgileri elbette ki mevcut. Fakat biz onun anlayışıyla birlikte yola çıkabiliriz. Opera içinde edebiyat, yani bir tiyatro, bir yazınsal bir metin, oyunculuk, yani bir sahne sunumu, tarih, metinle ilişkili bir tarihsel olay olabilir veya bir karakter anlatılabilir. Bir olay anlatılabilir. Karakterin başından geçen bir edebiyat ve tiyatro işin içinde var. Oyunculuk var demiştik. Müzik var. Bunları müzikle elbette sunuyoruz. Müzik yazını ile birlikte, müzik yazısı ile birlikte bestecilik kimliği var.
Bununla birlikte ne var? Görsellik var. Belli bir süreden sonra da görsellik derken nedir? Sahne sunumu, sahne dekoru ve dramaturji. Bu önemli dönemin içinde genel özelliklerinin nasıl yansıtıldığı veya nasıl olması gerektiği. Tabii dramaturji belli bir süreden sonra modern bir anlayışla değişikliğe uğradı. Devamında da görsel sanatlar ve plastik sanatlar dediğimiz yine sahnenin üzerindeki her şey. Bunlar kıyafetler de dahil, dekor da dahil. Bunların hepsi opera sanatında birleşiyor ve kendisini yüce bir sanat olarak karşımıza çıkartmış oluyor. Opera özellikle 1600'lü yıllardan itibaren İtalya'da bir kıpırdanma hareketi olarak kendisini gösterdi. Küçük küçük gruplar, sanat savunucuları, sanat severler, dernekler, cemiyetler, küçük insan topluluklarıyla birlikte yavaş yavaş gelişerek ilerledi ve bugünlere kadar ulaştı. Artık daha büyük operalar, daha dev opera evleri bu işin içinde varlığını sürdürür oldu. Ülkemizde de tabii ki özellikle Cumhuriyet'ten sonra opera hareketleri kendisini göstermeye başladı. Tabii ki Devlet Konservatuarı'nın, Ankara Devlet Konservatuarı'nın 1930'lu yıllardaki gelişimiyle birlikte de daha da kendisini ileri noktalara ulaştırmış oldu. Peki, şimdi bu genel bilgilerden sonra daha da özel bilgiler diğer videolarda var. Daha da bu genel bilgilere ulaşmaya çalışalım. Bestecileri incelemeye çalışalım. Zaten çok uzun bir video olmayacak. Daha öz bilgiler sunmaya çalışalım bu videoyla. Sunumumuzu paylaşmaya çalışacağız. Şuradaki, evet, sunumumuz da hazırsa buradan devam edebiliriz. Şimdi opera tarihi üzerinde, opera bestecileri üzerinden bir sunum yapmaya başlayacağız. Tabii ki opera sanatsal olarak soyut bir kavramı da nitelemekle beraber somut bir özellik yapısıyla da kendisini göstermek zorunda. Mesela somut özellikleri nelerdir? Sahnedir, dekordur, kıyafetlerdir. Soyut özellikleri ise sanatsal boyuttaki gücüdür, müzikal gücüdür, müzikal dinamikleridir. Ortaya çıkartılan müzikal etkidir. Sanatçının sunmaya çalıştığı sanat akımının sunduğu, o görüşleri sunmaya çalıştığı bir mesajdır aslında soyut birikimi de. Buradan devam edelim. Şimdi öncelikle karşımıza çıkan ilk önemli besteci tabii ki şunu da kapatalım, evet. Monteverdi olacak. Monteverdi Claudio Monteverdi oldu. İtalyan bestecidir. Operanın ilk adımlarını atmasına imkan veren aslında dev besteci sayılabilir. Claudio Monteverdi İtalyan bir besteci. Geç Rönesans, erken Barok döneminin opera bestecisidir. Şimdi klasik müzik dönemlerini düşündüğümüzde Orta Çağ'dan sonra oluşan Rönesans, Rönesans'tan sonra oluşan Barok dönem süreci ve Barok'tan sonra da klasik dönem başlayacak. Demek ki Barok'tan önceki süreci de kapsayan, biraz önce de anlattığım gibi ilk adımları atan bestecilerden birisi. Orfeo isimli operasıyla bilinen dev bir bestecidir. Birçok operası vardır aslında. Hatta opera tarzının sunumları yapılabilecek olan türden sahne müziği eserleri de bestelemiştir, sunmuştur. Tabii bir kısmı kayıtları altına alınmış, yani hala günümüze kadar ulaşmış, bir kısmı elbette ki ulaşmış durumda değil. Çünkü çok eski süreçlerden bahsediyoruz. Bakın 1567 sürecinden bahsediyoruz. Yani o dönemlerdeki evrakların saklanması, eserlerin saklanması, günümüze kadar ulaşmasının ne kadar zor bir şey olabileceğini siz de tahmin edersiniz. Zaten kısmen de birçok opera, birçok müzik eseri ve belki de birçok edebiyat eseri bu şekilde kaybolmuştur. Olabilen imkanlar dahilinde, geriye dönük imkanlar dahilinde de bunlar edinilmiş. Devam edelim. Ve George Frideric Handel'e geldik. George Frideric Handel aslında Almanya doğumlu bir bestecidir. Barok döneme ulaştık şu anda. Tabii ki Monteverdi'den Handel'e kadar birçok besteci geçti. Mesela bunlardan en önemlisi Scarlatti aslında çok önemli. Belki bu videoda alınabilirdi, belki eklenebilir. Scarlatti çünkü özellikle bel canto tekniğinin gelişimindeki önemli isimlerden birisi. Ve o İtalyan vokal müzik kültürünün, güzel şarkı söyleme kültürünün önemli inşacılarından birisi aslında müzik alanında. Geçelim. Handel 1685-1759 Almanya doğumlu barok dönem bestecisidir. Barok dönem içinde yaşamış ve eserler sunmuştur. Hem çalgı müziği hem de vokal müzik için eserler bestelemiş bir besteci. En fazla bilinen eseri aslında Mesih Oratoryosu dediğimiz türdür. Oratoryo ve opera aslında birbirine benzer, büyüklükte de denilebilir aslında. Çok fazla bölümleri olan, sadece kıyafetli olarak sunulmayan, yani sahne tasarımı ile sunulmayan bir eser düşünün. İçinde orkestra var, koro var, solistler var, farklı farklı bölümlerden oluşmuş mesajları olan, anlatımları olan bir müzik yazını, bir eser türü düşünün. Bu bir opera değil, oratoryodur. Operada tam tersine sahne sunumu ve bir kıyafet, dekor vardır. Oratoryoda kıyafet ve dekor yoktur. Herkes bilinen klasik konser kıyafetleriyle eserleri sunmaya çalışır. Ama elbette ki o da dev bir eserdir.
Oratoryo türü de. Birçok büyük besteci oratoryo türünde eserlerde bestelemişlerdir. Bu çok önemli bir şey. Mesih Oratoryosu aslında dünyada yazılmış oratoryolar arasında bakıldığında en fazla bilinenidir. En önemli bölümü de Hallelujah denen bölümdür. Mesih Oratoryosu'ndaki bölüm. Bestecinin yani Handel'in diğer önemli operaları nelermiş? Rinaldo, Jules Caesar, Scipione, Ezio, Ariodante, Serse, Semele. Bu operaların hepsi hala güncel olarak da güncel bir dramaturji ile, sahnesi, rejisi ile hatta klasik rejilerle de sunmaya hala devam etmekte bu operaların hepsi. Devam edelim. Şimdi geldik Christoph Willibald Gluck. Gluck, Mozart'ın özellikle inceleyerek onun yolundan gittiği bilinen bir bestecidir. O yüzden önemli bir besteci kişiliğine bürünmüştür müzik tarihinde. Almanya doğumludur. Opera ve bale eserleri bestelemiştir. Operaları barok dönem sonu ve klasik dönem başlangıcı olan süreçte kendisini göstermiştir. Önemli operaları nelermiş? Orfeo ve Eurydice, Alceste, Armide, Iphigenia in Aulide, Iphigenia in Tauride. Bunlar birbirine bağlı, hikayelere bağlı olan son iki operası bu şekilde düzenlenmiş ve önemli bir bestecidir. Şimdi geldik diğer önemli dahi besteci kısmımıza, bölümümüze. Wolfgang Amadeus Mozart çok önemli bir besteci. Avusturyalı bestecidir. Avusturyalı olmakla birlikte Alman kültürüne çok yakındır. O dönemin siyasal özelliklerinden dolayı Alman kültürünü çok iyi bilmektedir. Almanca eserler de yazmıştır, İtalyanca eserler de yazmıştır. Hayatının bir bölümünü zaten Viyana'da yaşamak için adamış bir bestecidir. Klasik dönemin en önemli bestecilerinden birisidir. Müzik tarihindeki klasik dönem özelliğinde kendisini göstermekte. Dahi olarak tanımlanmıştır. Çünkü çok küçük yaşlardan itibaren inanılmaz büyük özelliklerde, güzellikte, sanatsal yapıda, form olarak büyük yapılarda eserler bestelemeye başlamıştır. Ve hem vokal eserler, vokal eserler deyince sadece solo eserler düşünmeyin lütfen, koro eserleri de olabilir. Hem de enstrümantal eserler, solo ve orkestral eserler bestelemiştir. Requiem çok önemli bir bestesidir Mozart'ın. Requiem'i de bir koro eseri olarak düşünün. Yine sahne eseri değildir. Bir oratoryo olarak düşünülebilir.
Onun da bir mesajı vardır. Bir ölüm duası olarak nitelendirilmiştir. Hatta bazı müzik tarihi kitaplarında Requiem'in bir sipariş eser olduğu düşünülmektedir. Yani Mozart'ın onu bir sipariş üzerine yazdığı söylenir bazı müzik tarihi kitaplarında. Önemli operalarına bakalım. Birçok operası var. 25'e yakın operası var. Saraydan Kız Kaçırma, Don Giovanni, Figaro'nun Düğünü, Sihirli Flüt isimli eserleri en fazla, hala da en fazla sergilenen eserleridir. Tabii ki biliyorsunuz enstrümantal müzik alanında da Mozart'ın Türk Marşı çok bilinen bir eserdir. Gelelim şimdi Rossini'ye. Rossini de Mozart kadar dev bir bestecidir aslında. Sanki bir opera fabrikası gibi düşünülür. İtalyan bir bestecidir. Klasik dönem sınırları içerisinde daha çok yerleşmiş olduğu düşünülür. Çünkü armonik olarak müzik eserlerinin yaratım süreci olarak incelendiğinde çok klasik bir armonik özellikte olduğu görülebilir. Çok ciddi bir müzikal kültüre birikime sahip olduğu için, bestecilik kültürüne sahip olduğu için inanılmaz hızlı süreçlerde opera yazdığı söylenmekte opera, tarih kitaplarında. Bir haftada bir tane opera dahi bitirebildiği söylenmekte. Önemli operaları Sevil Berberi, ki bu opera dünyanın hala en çok sevilen operasıdır ve en çok sergilenen operasıdır. Diğer bestecilerin arasında en fazla sergilenen operasıdır. Guillaume Tell, Guillaume Tell, Guillaume Tell de denebilir buna. Italiana in Algeri, La Cambiale di Matrimonio, bazılarının Türkçe çevirileri var yanlarında. La Cenerentola, La Cenerentola da olabilir. Kül Kedisi isimli bir opera. Fakat en çok bilineni Sevil Berberi operasıdır. Gaetano Donizetti'ye geldik. İtalyan bir besteci kendisi ve İtalyan opera kültürünün önemli yapı taşlarından birisidir kendisi. Donizetti, Bellini gibi dev besteciler var. Arkasından bu bayrağı, opera kültürü bayrağını verdiği ve verdikten sonra da Puccini'ye teslim edecekler. Bu önemli bestecilerden birisidir Donizetti. Anna Bolena, L'Elisir d'Amore, Aşk İksiri olarak bilinir. Lucia di Lammermoor, Roberto Devereux, La Fille du Regime, Don Pasquale isimli operaları. Bu bestecinin operaları en fazla bilinen operaları. Tabii daha fazla operaları var. Fakat bu operalar arasında en fazla bilinen iki tanesi Aşk İksiri dediğimiz opera ve Don Pasquale isimli operalardır. Donizetti'ye ait olan bu operalar.
Geldik Bellini'ye. Maalesef ki çok kısa bir yaşam öyküsüne sahip, aynı Mozart gibi. Hatta Mozart'tan daha da kısa yaşamış olduğunu tahmin ediyorum ben. İtalyan besteci Vincenzo Bellini çok kısa bir yaşamında inanılmaz güzellikte eserler bestelemiş. Norma mesela çok ciddi bir opera kültürüne sahip bir birikimdir sanatsal kültür açısından. Maria Callas'ın da o çok bilinen aryası Casta Diva biliyorsunuz bu operadandır, Norma'dandır. I Puritani, La Sonnambula, I Pirata gibi diğer operalarda önemli operaları olarak bilinmektedir. Geldik operanın dev bir bestecisi, klasik dönemde nasıl ki bir Mozart dev bir besteci olmuşsa operada, romantik dönem özelliklerine de sayılabilir. Yani müzikal sunum olarak diyebiliriz bunu, duygusal aktarım olarak. Ve yazınsal olarak da aslında anlaşılabilir özelliklerde klasik bir armonik yazım stili vardır. İncelediğiniz zaman opera metinlerini görebilirsiniz. Mesela bundan sonra geçecek olan Puccini'ye geçtiğiniz zamanki armonik stil çok farklılaşacak. Verdi, Giuseppe Verdi 1813-1901 yıllarında yaşamış. Operanın babası sayılan bir bestecidir. İtalyan bir besteci, İtalyan opera geleneğini çok ciddi bir birikimle dünyaya duyurmuş bir bestecidir. Önemli operaları Rigoletto, Macbeth, Attila, Maskeli Balo, Aida, Il Trovatore gibi operalardır. Bu operalar arasında en fazla bilinen aslında Aida'dır ve Rigoletto'dur. Çok ciddi bir sanatsal birikime sahip olarak sunulmuş bir eser zinciri olarak karşımıza çıktı bunlar. Geldik Georges Bizet'e ve Bizet de denilebilir. Fransız bir besteci. Yine maalesef ki o da kısa bir yaşam süresine sahip olmuştur. Dönemin sosyal yaşam olanaklarının kısıtlı olmasından dolayı özellikle hastalıkların maalesef çaresiz süreçler içerisinde insanları olumsuz etkilemesinden dolayı birçok besteci aslında bunlardan etkilenmiş ve maalesef ki kısa yaşamlara sahip olmuşlar. Onlardan birisi de Bizet'dir. Ve aynen Bellini gibi o da çok güzel eserler bestelemiştir. Carmen, İnci Avcıları, Pertli Güzel Kız gibi önemli operaları var. Yine Sevil Berberi kadar sevilen dünya opera evlerinde, opera kültüründe, opera seyircileri arasında, opera tutkunları arasında en fazla bilinen eserlerden birisi de Carmen'dir. Çok ciddi bir popülerlik gücü vardır Carmen'in. Sevil Berberi nasıl ki bir komik opera türünde sayılabilecek bir türse Carmen de daha farklı bir boyutta Bir çingene kızının başından geçen olayları anlatan gerçekçilik akımıyla sunulmuş bir eserdir. Var olan bir durumu anlatmıştır aslında bize bu Carmen operasında. Ve geldik operanın son noktasını koyan dev bestecisi Wagner. Gerçekten kendisine kadar yapılmış olan birçok opera eserini ve müzikal dönem özelliklerini inceleyerek son noktayı koymuştur ve dev opera bestecisi olarak operanın koltuğuna oturmuştur ve ondan sonra hiç kimse onun yerine geçememiştir. Wagner bu perdeyi kapatmıştır. Çünkü çok ciddi eserler sunmuştur ortaya ve çok ciddi bir opera kültürü birikimi gücüne sahiptir. Operalarının metinlerini dahi kendisi yazmıştır. İnanılmaz bir birikimdir bu. İnanılmaz bir araştırmacılık, hatta şairlik ve yazarlık yeteneği de vardır. Bundan dolayı da zaten bu gücünü opera sanatına aktarmıştır. Almanyalı bir besteci, kendi dönemine kadar bestelenmiş olan operaların hepsinden ayrı bir yapıya ve bilince kavuşarak eserler üretmeye çalışmıştır. Librettoları genelde kendisi yazmıştır. Opera sanatların en yüce, operayı sanatların en yücesi olarak kabul eder ve bunu hep öne sürmüştür. Diğer önemli kısma geldiğimizde de önemli operalarına bakalım. Uçan Hollandalı, Tristan ve Isolde, Walküre, Rienzi, Lohengrin, Tannhauser gibi önemli operalar karşımıza çıktı. Wagner'e ait olan. Geldik operanın yine diğer bir büyük bestecisi Puccini. Wagner kadar, Verdi kadar önemli bir besteci olmuştur kendisi. 1858-1924 yıllarında, bakın bayağı bir süreci artık yaklaştı. 1900'lü yıllara geldik. İtalyan bir besteci, romantik operaları ile gündeme geçmiş ve önemli bir yapıya sahip olmuş. La Bohème, Madame Butterfly, Tosca, Manon Lescaut, Le Villi, Turandot gibi önemli operaları var. Özellikle Tosca çok bilinen ve çok sevilen bir operasıdır. La Bohème de öyledir. Madame Butterfly özellikle ülkemizde çok fazla sergileniyor. Le Villi ilk operasıdır. Turandot da büyük opera türünde, aynı Verdi'nin Aida'sı, Aida opera türündeki gibi düşünün. Turandot da büyük bir opera türünde bestelenmiştir. Ve geçelim Strauss'a. Strauss da Alman bir besteci.
Çok ciddi bir vokal kültür birikimi var. Vokal yaratım gücü var gerçekten. Diğer besteciler kadar önemli. Hem vokal türde hem de enstrümantal türde eserler bestelemiş. Ve en çok bilinen operalarına bakalım. Hansel ve Gretel, Der Rosenkavalier, Salome, Ariadne auf Naxos, Elektra, Gölgesiz Kadın, Mısırlı Helen gibi Türkçe'ye çevrilmiş olan yapıları bunlar tabii ki. Operaları var. Strauss ve Strauss'tan sonra gelen önemli besteciler de opera kültürünü devam ettirmiş olan besteciler olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada paylaşımımızı durduralım. Demek ki bugünkü videomuzda çok ayrıntıya girmeden opera kültürünü genel bir tanımıyla incelemeye çalıştık ve arkasından da 12 dev opera bestecisini inceledik. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı bilgiler sağlayacaktır, kazanımlar sağlayacaktır. Diğer videolarımızda umarım tekrar sizinle buluşacağız. Güzel bir opera kültürü, müzik kültürü edinmek istiyorsak paylaşmaya, araştırmaya devam edelim. Umarım elimizden geleni bizler de burada yapmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.